Külkedisi, irade, sabır ve büyü. Külkedisi'nin annesi ölmeden önce ona, sadece iyilik ve sabır göster, daima bir umut yolu bulacaksın diye öğütledi. Külkedisi, annesinin mezarına bir fidan dikti ve bu fidan, onun umut ve dua noktası oldu. Üvey annesi ve kız kardeşleri onu aşağılayıp küllerin içinde yatırdıklarında, Külkedisi, külleri bir sığınak olarak kullandı, sessizce direniyor ve sabrediyordu. Kralın düzenlediği şenliğe gitmek, Külkedisi için imkansız görünüyordu. Üvey annesi onu mercimek ve bezelye ayıklama gibi sabır gerektiren görevlerle engellemeye çalışıyordu. Umutsuzluğa kapıldığı anda, annesinin mezarından getirdiği küçük bir balkabağı tohumunu diktiği yerden gizemli bir ışık yükseldi. Bu, doğanın ve annesinin vasiyetinin sihirli bir yardımıydı. Balkabağı, aniden büyüyüp içi boş, parlak bir balkabağı arabaya dönüştü. Aynı anda, ağaca konan beyaz güvercinler ona kabarık ve zarif giysiler atarak yardım ettiler. Külkedisi'nin tek kuralı vardı, gecenin yarısından önce dönmeliydi. Baloda üç gece üst üste göründü ve prensi büyüledi. Prens, onu yakalamak için tuzak kurduğunda, Külkedisi hızla kaçarken fil dişinden yapılmış zarif ayakkabısını bilerek düşürdü. Bu, prensin onu bulması için bıraktığı Straightwick bir ipucuydu. Prens, ayakkabının sahibi ararken Külkedisi'nin evine geldi. Üvey kız kardeşler, ayağın ayakkabıya sığması için ayaklarını büyük bir acıyla zorladılar ve hile yapmaya kalkıştılar. Prens, kızların yüzündeki yalandan şüpheleniyordu. Tam bu sırada pencereden giren beyaz güvercinler, prensin omzuna konarak ayakkabı hileli ve yalanla dolu diye şakıdılar. Prens, hilenin ortaya çıkmasıyla Külkedisi'ni küllerin içinde, mütevazı haliyle buldu. Prens, Külkedisi'nin giysilerini değiştirmesini istedi ve onun gerçek asaleti karşısında prens hemen evlenme kararı aldı. Üvey anne ve kız kardeşler, bu duruma büyük bir kıskançlık duysalar da, cezaları sadece kendi kibirlerinin ve kıskançlıklarının yükü oldu. Külkedisi, küllerden gelerek iradesi ve sabrıyla hak ettiği mutluluğa ulaştı.